İstanbul nasıl bir yer acaba?
Esas olmamız gereken yer.
Her şeyin kötüsünü düşünme. Dünya o kadar kötü bir yer değil.
Sen bugün babamla mı olsan? Ya benim o Sadullah falan hiç gözüm tutmadı abi. Sen başka bir dükkan bak abi.
Tamam, bakarız.
Senin mesleğin neydi?
Ne istersen o olurum.
Ya daha bir şey değilsin yani. Aferin.
Eğer güçsüz olursan yanındakileri de ezdirirsin. Ama ben sana inanıyorum. O kadar güçlü olacaksın ki herkes önünde eğilecek.
Bir, 2, 3, 6,
4, 5, 8,
7,
9, 11,
10, 12.
Günaydın.
Günaydın. Öyle sabah selamıyla kurtulamazsın benden. Öğle yemeğinde de beni hatırlayacaksın.
Şimdiden ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Akşam görüşür müyüz?
Bir annemi göreyim iş dönüşü. Sonra ararım seni.
Tamam. Hadi iyi çalışmalar o zaman.
Ya bana müsaade o zaman. Seni seviyorum.
Kırmızı tül üzerine Fransız danteli. Gösteriş yapmadan ben buradayım diyen bir tarzı var.
Nasıl buldun?
Nefes kesici.
Elbiseyi kastetmiştim.
Ben de. Çok güzel.
Tırtıklama İrem. Eve gidip yemek pişiririz 2 dakikada yersin mis gibi.
Ama o zaman ekmek soğur.
Ama karnını doyuruyorsun. Zeliha abla. Zeliha ablacığım. İyi misin?
Hadi seni bize götüreyim. Annemle laflarsınız, kafan dağılır.
Hadi abla ya, kolum koptu.
Dur İremciğim, 2 dakika bekle. Zeliha abla.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.